Şöyle biraz köftelik bulgurum var. Şöyle irmiğin biraz iri hali olarak satılıyor bakliyatçılarda. Biraz da tuz ekleyip ılık suyla böyle tamamen ıslanacak şekilde ıslatıp demlemeye bırakacağız. Çok yumuşak olmayacak hamurun kıvamı. Su geçmeyecek üstünü. Sadece bulgurlar ıslanacak, o kadar.
Bulgurlarımızı bu şekilde ıslatıyoruz. Sadece ıslanacak, üstüne su geçmeyecek. Ilık suyla ıslatıyoruz bulgurumuzu. Burada köftelik bulgurumuz. Bir de 20'ye benzer bir içli köfte bulguru var. 20. Şöyle ıslanması yeterli. Şimdi en az bir saat kadar demlenmeye bırakacağım. Şöyle üzerini kapatıp bırakıyorum.
Bulgurumuz demlendi. Şöyle bir yumuşaklıkta olacak. Burada da bir yemek kaşığı kişniş var. Toz kişniş var. Üzerine döküyoruz. Sonrasında hamuru yoğurmaya başlayacağız. O kişnişi bir güzel dağıtıyoruz ki çok yoğun bir tadı olmasın. Hamuru bir güzel yoğurduk. Birazcık toparlıyoruz artık. Bundan sonra artık top top yapıp şekil vermeye başlayacağız. İç harcını dolduracağız. Kıvamı da böyle. Çok yumuşak da olmayacak, çok sert de olmayacak. Tam kıvamında olması gerekiyor ki hani dağılmasın, haşlarken bozulmasın. Böyle parça parça alıp elimizde yuvarlıyoruz.
Böyle olması gerekiyor. Şimdi bütün hamurumuzu böyle topçuklar haline getirip daha sonra iç dolgusunu dolduracağız. İç harcını dolduracağız. Bir tane hamurumuzun içini, ortasını deliyoruz. Daha sonra anneannemin de yaptığı gibi çok yavaş hareketlerle, yoksa bozulabilir, hani kırılabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Ayrıca delinmemesi lazım. Pişerken dağılmasın diye. Ve hazırladığımız içimizi de dolduruyoruz. Parmaklarımızı çok azıcık ıslatıp bu şekilde kapatıyoruz. Aynen böyle.
İçli köftelerimiz yapıldı. Şu şekilde bitti. Şimdi haşlamaya geçiyoruz. Suyumu haşladım. Bol su olacak. İçine de tuzumu ekliyorum. Şöyle tuzumu eritip haşlama işlemine başlıyorum. Tenceremizi çok doldurmayacağız. Birbirine yapışmasın diye. Yüksek ateşte olacak. Yoksa içli köftelerimiz soğuk olduğu için suyu soğutuyor zaten. Şimdi tekrar kaynamaya başlayacak. Şu kadar yeter. Şimdi kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağım. Şöyle haşlandı. İçli köftelerimiz haşlandı. Şimdi onları bir süzgece alıp süzülmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra servise hazırdır. Evet, şimdi içli köftelerimizin servis zamanı. Güzelce haşladık. Şu şekilde. İsterseniz o üzerine yoğurt servisi yapabilirsiniz. Tereyağı eritip servis edebilirsiniz. Ya da çayın yanına mesela kaldığı zaman bunları çayın yanına yağda kızartıp çıtır halde yiyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kaldı. Şimdiden yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Şöyle.